Selamlar. Bugün neredeyse iki yüz yıldır hem içimizi karartan hem de bir o kadar umutlandıran o inanılmaz hikayeye, Oliver Twist'in hayatta kalma mücadelesine dalıyoruz. Yani zorbalık, suç, gizemli bir geçmiş. Düşünsenize, küçücük bir çocuğun masumiyeti bu kadar ağır bir sınavdan nasıl geçer? İşte bugün bunu göreceğiz. Her şey o meşhur, hatta belki de edebiyat tarihinin en ünlü cümlelerinden biriyle başlıyor. Lütfen efendim, biraz daha istiyorum. Ya bu kadar basit, bu kadar insani bir istek. İşte bu istek küçük bir çocuğun kaderini nasıl tamamen değiştiriyor, onu ne kadar tehlikeli bir yolculuğa sürüklüyor, gelin birlikte bakalım. Oliver'ın hikayesi başlayabileceği en kasvetli yerden başlıyor maalesef. Sefalet içinde bir doğum ve hemen ardından düşkünler evinde geçen acı dolu yıllar. Düşünün, burası öyle bir yer ki çocuklar sadece birer sayıdan ibaret. Tam anlamıyla kurumsal bir zulüm ve yoksunluk dünyası. Peki nedir bu düşkünler evi tam olarak? Şöyle ki, yoksullara iş karşılığında barınma ve yiyecek verilen bir tür kamu kurumu. Ama işin kilit noktası şu, koşullar kasıtlı olarak, yani bilerek insanlık dışı tutuluyor. İşte Oliver tam da böyle bir yere annesinin doğumundan saniyeler sonra parmağında bir evlilik yüzüğü bile olmadan öldüğü bir dünyaya gözlerini açıyor. Yani Oliver'ın ilk dokuz yılı gerçekten acımasız bir rutinden başka bir şey değil. Düşünün, düşkünler evinde isimsiz ve annesiz doğuyor. Sonra sekiz yıl boyunca Bayan Mann'ın sözde bebek çiftliğine gönderiliyor ki burada resmen sistematik olarak aç bırakılıyor. dokuz yaşında düşkünler evine geri döndüğünde ise Bay Bumble ona alay eder gibi Twist adını takıyor ve bitmek bilmeyen bir açlıkla çalışmaya zorluyor. Peki bu açlık nasıl bir açlıktı? Yani günlük yemekleri neydi biliyor musunuz? Bir kasecik, o da su gibi incecik bir yulaf lapası. Hepsi bu. Çocuklar o kadar çaresiz, o kadar aç ki aralarında kura çekiyorlar. Ne için mi? Aralarından birini daha fazla yemek istemek gibi ölümcül derecede tehlikeli bir göreve göndermek için. Ve tahmin edin kura kime çıktı? Elbette Oliver'a. İşte o masum biraz daha isteğinin bedeli inanılmaz ağır oldu. Anında isyankar olarak damgalandı, ustasından dayak yedi, bir hafta boyunca zifiri karanlık bir odaya kilitlendi. Ve sonunda sanki bir malmış gibi beş sterline çırak olarak satışa çıkarıldı. Bütün bunlar onu nereye sürükledi biliyor musunuz? Tabutların arasında uyuyup köpek artıklarıyla beslendiği cenazeci Bay Sowerberry'nin yanına. Ama tabii ki Oliver'ın da dayanma gücünün bir sınırı vardı. Şimdi hikayenin bir sonraki, hatta belki de çok daha tehlikeli bir bölümüne geçiyoruz. Hani derler ya, yağmurdan kaçarken doluya tutulmak, işte Oliver'ın sefaletin bir türünden kaçışı onu doğrudan bir başkasının, Londra'nın karanlık suç dünyasının tam ortasına atacaktı. Her şey ölmüş annesine edinen hakaretlere artık dayanamayıp karşı koymasıyla patlak veriyor.
Cenazeciden kaçıyor ve yedi gün boyunca aç bilaç perişan bir halde Londra'ya doğru yürüyor. Düşünün, tam yetmiş millik bir yol. İşte bu umutsuz yolculuğun sonunda ona yiyecek ve kalacak bir yer teklif eden karizmatik bir gençle, Jack Dawkins'le tanışıyor. Ama bu tanışma Oliver'ın hiç farkında olmadan onu Londra'nın suç dünyasının kalbine, Fagin'in inine götüren bir tuzak aslında. Fagin'in ininde Oliver'ı çok tuhaf ama ilk bakışta masum görünen bir oyun karşılıyor. Çocuklar Fagin'in etrafında toplanmış, onun ceplerinden cüzdanları, saatlerini, mendillerini o fark etmeden aşırmaya çalışıyorlar. Tabii Oliver bu aldatıcı eğitimle aslında hırsızlık sanatının inceliklerini öğrendiğinin zerre kadar farkında değil. Ve sonra gerçekle yüzleştiği o an geliyor. Tam bir şok anı. Yeni arkadaşlarının sokakta gördükleri nazik, yaşlı bir beyefendinin cebini nasıl ustalıkla boşalttıklarını görüyor. Dehşet içinde oradan kaçmaya başlıyor ama hikayenin ironisine bakın ki kalabalık asıl hırsızın o olduğunu sanıyor. İşte tam da o an, her şey bitti derken, linç edilmek üzereyken hikayenin tonu birdenbire hiç beklenmedik bir şekilde değişiyor. O zifiri karanlığın içinden bir umut ışığı doğuyor. Oliver hayatında ilk defa ama ilk defa yabancı birinin şefkatiyle tanışıyor. Yan kesiciliğin kurbanı olan o iyi kalpli beyefendi Bay Brownlow, Oliver'ı evine alıyor. Ve Oliver'ın hayatındaki değişim yani inanılır gibi değil. Düşünün, Fagin'in yanındaki o pislik ve sürekli tehlike hali bir anda Bay Brownlow'un evindeki temizliğe ve güvene dönüşüyor. Bitmek bilmeyen açlığın yerini güzel yemekler, zulmün ve aldatmacanın yerini şefkat ve güven oluyor. Suç eğitimi bitiyor, yerine bakım ve gerçek bir eğitim başlıyor. Bay Brownlow, Oliver'a o kadar güveniyor ki şüpheci bir arkadaşına karşı onun karakterini test etmek için bir görev veriyor. Düşünün, Oliver'ın eline beş sterlinlik bir banknot ve birkaç kitap tutuşturup onu bir iş için dışarı yolluyor. Bu, Oliver'ın hayatında karşılaştığı ilk ama ilk gerçek güven sınavı. Fakat ne yazık ki Oliver'in bu kısacık mutluluk dönemi çok uzun sürmüyor. Yeraltı dünyası onu tekrar pençesine almak için bekliyor ve bu aniden ve çok şiddetli bir şekilde gerçekleşiyor. Sokakta o işi halletmeye giderken bir anda Fagin'in çetesinden Nancy karşısına çıkıyor ve "Kardeşim, sonunda seni buldum" diye bağırarak Oliver'a sarılıyor. Hemen ardından acımasız Bill Sikes beliriyor ve bu yalanı destekliyor. Çevrelerindeki kalabalık ne mi yapıyor? Tabii ki bu hikayeye kanıyor ve Oliver'ın yardım çığlıklarını duymazdan geliyor. Ve işte böylece Oliver parası ve kitapları çalınmış bir halde Fagin'in inine geri sürükleniyor. En kötüsü de ne biliyor musunuz? Ona güvenen tek insan Bay Brownlow artık onun adi bir hırsız olduğuna inanacak. Fagin ve Sikes'in planı ise artık çok daha acımasız. Amaçları Oliver'ın masumiyetini sonsuza dek yok etmek, onu geri dönülmez bir yola sokmak. Nasıl mı? Onu Bill Sikes'a bir ev soygununda yardım etmeye zorlayarak, yani onu tam anlamıyla bir suç ortağı yaparak.
Fakat soygun girişimi tam bir felaketle sonuçlanıyor. Çıkan kargaşada küçücük çocuk vuruluyor ve acımasız Sikes onu bir tarlada kanlar içinde ölüme terk edip kaçıyor. Ve şimdi hikayenin en gizemli, en karanlık karakterine geliyoruz. Bu küçük, masum yetimin etrafını saran çok daha büyük bir komploya işaret eden o gizemli düşman. Soru şu, Monks kim? Yani bir düşünün, yaralı bir çocuk, zorla hırsızlık yaptırılmış, kimsesiz, isimsiz bir yetim. Oliver Twist'ten kim neden bu kadar nefret etsin ki? Onu yok etmek için bu kadar uğraşan bu gizemli düşman da kim? Bu nefretin ne kadar derin olduğunu anlamak için şu sözlere bir bakın. Monks adındaki bu yabancı, Oliver'ı ilk kez gördüğünde ağzından dökülenler şunlar. Keşke kendi tabutunu yapsaydı da içine kendi cesedini koysaydı. Ve bu nefret sadece lafta kalmıyor. Çok daha fazlası var. Oliver, iyileşmek için sığındığı evde bir sabah uyandığında pencereden ona bakan iki surat görüyor. Biri eski işkencesi Fagin, diğeri ise yeni ve gizemli düşmanı Monks. O an anlıyor ki bu kabustan asla gerçekten kaçamayacak. Tüyler ürpertici bir an. Peki Monks'un derdi ne? Adamın resmen takıntılı bir görevi var. Oliver'ın geçmişine dair ne varsa silip süpürmek. Bunun için Oliver'ın doğduğu yere gidiyor, Bay Bumble'ı bulup onu sorguya çekiyor, annesinin ölümüne şahit olan kadını bulmak için para ödüyor ve en önemlisi Oliver'ın gerçek kimliğinin tek kanıtı olan çalıntı bir eşyayı yok etmeye çalışıyor. Ve işte tüm bunlar bizi hikayenin kalbindeki o devasa soruya getiriyor. Beş parasız, kimsesiz bir yetimi bu kadar güçlü, bu kadar kararlı düşmanlara bağlayan o büyük sır ne olabilir? İşte bu sır Oliver Twist'in gerçekte kim olduğunun da anahtarı.